Gelin Rabbinizin size neleri haram kıldığını, yani sırat-ı müstakimde nelerin olmaması gerektiğini size gelin okuyayım, haber vereyim. Yoksulluk korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin ayetini, çocuğu maddi öldürmeyi anlarken çocuklarınızı Allah'tan, kitaptan, peygamberden, imandan mahrum bırakarak manevi ölüme de terk etmeyin şeklinde de anlamak doğru olur Allahu alem. Bizi doğru yola ilet, sırat-ı müstakime ilet ya Rabbi.
Sırat-ı Müstakîm konusunun anlatılacağı Burhan İşliyen'le Hacı Bayram Kürsüsünden Çarşamba saat on dörtte Diyanet T V'de.